Esfender Korkmaz, kriz derinleşti. Türkiye 2000 yılında sabit kur rejimi uyguladı. Kur artışlarını hedef TÜFE olan %20 kadar artırdı. Ama TÜFE hedeften daha yüksek %39'a çıkınca serbest piyasada kur patladı. O zamanki sabit kur politikası bir bakıma sigorta işlevi gördü. Kur şoku ile kriz yaşandı. Ama istikrar programı ile Türkiye bir yılda krizden çıktı. Dalgalı kur politikası ani krizler yaratmaz ama krizi kronikleştirir ve ömrünü uzatır. Türkiye önce dalgalı kur tuzağına düştü. Sonra siyasetin finansmanı için kur artışı hedefli eksi reel faiz tuzağına düştü. Adına heterodoks politika deniliyor ama heterodoks politikalar kısa vadeli şok önlemlere dayanır. Söz gelimi kamu fiyatlarını kısa dönem için sabit tutmak gerekir. Ama bizim hükümet elektrik ve doğalgazda enflasyonun 2-3 katı fiyat artışı yaptı. Sektör temsilcileri sanayide kullanılan elektrik ve doğalgaz fiyatlarında %50 artışın giyimde maliyetleri %20, otomotivde %15 artıracağını açıkladı. Yine heterodoks politikalarda kurlar da geçici bir süre itibariyle dondurulur. Dalgalı kur sistemi heterodoks politikalara terstir. Bu tür yanlı ve yanlışlar TL krizini derinleştirdi ve Türkiye'yi enflasyonu da içinden çıkılmaz bir sona getirdi. 2002 sonunda dolar 1,600 liraydı. 2022 Ağustos ortalaması 18,20 lira oldu. Artış oranı %1127'dir. 2002 yıllık tüketici fiyatları %29,7 iken 2022 Ağustos'ta %80,21 oldu. 2002 yıllık toptan eşya fiyatları endeksi o gün %30,8 iken Ağustos ayında 143,75 oldu. Enflasyondan daha çok kaybedenler. Ağustos'ta TÜFE'nin 80,21 olmasına karşılık 12 aylık ortalama TÜFE oranı %54,69 oldu. İş yeri kira artışları yasal olarak 12 aylık TÜFE kadar artırılıyor. Bu durumda iş yeri sahipleri kaybetti, iş yeri kiracıları kazandı. Konut kira artışları %25 ile sınırlı olduğu için kiracılar kazandı, ev sahipleri kaybetti. Gıda fiyatları yıllık TÜFE'den daha fazla %90,25 arttı. TÜİK, Ağustos ayı için TÜFE sepetinden zengin fakir ortalaması olarak gıdanın payını %25,32 almış. Gerçekte çalışan ve yoksul kesimin harcama sepeti içinde gıdanın payı %40 ve üstündedir.
Eğer gıdanın payını %40 alırsak Ağustos ayı TÜFE oranı 93,51 oluyor. Maaş ve ücretleri de bir geçinme endeksi hazırlayarak %93,51 oranında artırmak gerekiyor. Mevcut durumda işçi ve memur kaybediyor, yoksul kesim enflasyondan daha fazla etkileniyor. Hükümetin yıl sonu %65 TÜFE hedefi tutar mı? YÜFE %143,75, TÜFE %80,21 daha yüksektir. YÜFE maliyet artışlarını gösteriyor. Daha yüksek maliyet artışı firma üstünde kalırsa firmalar iflas eder. Bu artışlar perakendeye yansıyacak ve bu nedenle TÜFE oranı artacaktır. Yanlı ve yanlış politikalar bizi faiz, kur, enflasyon tuzağına düşürdü. Eksi reel faiz kur artışına neden oluyor, kur arttıkça enflasyon da artıyor. Zira üretim ithal girdiye bağımlıdır. Hükümetin bir istikrar programı yoktur. Krizde en riskli iki gösterge fiyat istikrarının bozulması ve kur riskidir. Bir istikrar programı olmazsa güven sorunu artar. Ekonomi yönetiminin sorunun farkında olmadığı veya çözemeyeceği şeklinde algı oluşur, enflasyon artar. Türkiye'de olan da budur. Hükümet 3 yıllık orta vadeli program açıkladı ve fakat bu program yalnızca hükümetin bir temennisidir. 2001 yılında Türkiye'de enflasyon güçlü ekonomiye geçiş programı ile düşürüldü. Bugün benzer bir program veya çözüm arayışı yoktur. Bu nedenle yıl sonu hedefi olan %65 oranı tutmaz ve dahası hiperenflasyon riski yüksektir. Esfender Korkmaz.